Öncelikle benim e, herhangi birine bir düşmanlık ya da karşılıklı atışma gibi bir durumum yok. E, Sadece insanların e, para uğruna e, bazı insanları kullanması beni çok üzdü. Ki bu insanlar e, benim yakın arkadaşlarım. Ekin e, çevresindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna, çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı. Ki İbrahim evden gittiğinde ben de Ekin'in e, anlattıklarına inanarak İbrahim'i ona göre yargıladım. Ama daha sonra İbrahim'le konuştum ve bana anlattı ve bana dedi ki aynı şeyleri sen de yaşayacaksın. Aynen de öyle oldu. İbrahim ne dediyse aynısını, aynılarını yaşamaya başladım. Şimdi de dinlemenizi istediğim birkaç şey var. Umarım anlarsınız her şeyi.
Buluşmaya dört tane güvenlik getirsem yüz liradan dört yüz lira. Kişi başı alırım üç yüz lira. üç altı dokuz yüz, beş yüz lira bana kalır. yirmi beş liradan tatil yaparım ama.
Şimdi sen şey yapacaksın ya bunlara. Fazla para alıp cebine kar yapacaksın.
Hmm.
Kendininkini bedavaya getireceksin. E, Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri.
Çaktırmayacağım işte, faturasını göstereceğim oğlum.
Nasıl fatura göstereceksin?
Faturayı fazla göstertireceğim heriflere, güvenliğe.
Ha, bilerek.
Diyeceğim amına koyayım ne kadar? üç yüz lira mı? beş yüz lira çıkardı amına koyayım. üç yüz elli vereyim sana. elli lira daha fazla vereyim. beş yüz lira çıkar.
<laughs> Öğrenci ne yapar acaba lan?
Ne yapacağım? Bir şey yapamam. Öğrenemez ki amına koyayım. Gidip güvenliğe mi soracak? Seçilmiş.
Ruhi'den para alacaksın mı?
Seçilmiş ise hepsine al.
Ondan da fazla alacaksın.
Hepsine üç yüz lira alacağım. Sadece güvenliğe verirsem hepsine üç yüz lira para alacağım. dokuz yüz lira para alacağım. üç yüz lira vereceğim güvenliğe. Baaaaaa!
altı yüz lira cebe.
<laughs>
Umarım az önce gördüğünüz ve duyduğunuz şeyler sizi bazı konularda fikir sahibi yapmıştır. Emin olun ben de bu durumlardan hoşnut değilim. Ama doğru olanın bu olduğuna inanıyorum. İki gündür primci, e, iftiracı, yalancı gibi şeyler, saldırılar yapılıyor. Ben olayı uzatmak istemediğim için bu durumlarda, e, olayı uzatmak istemediğim için sadece açıklama yaptım. Ben böyle bir insan değilim. Şu anda bunları size kanıtlama amaçlı karşınızdayım. Ve beni suçlu ya da haksız bulan insanların dinlemesini istediğim bir şey var. Ne demek ne düşünecek ama onlar sayesinde kazanıyorsun.
Lan yarrak Roman Atlut yemek gösteriyor. Beni düşünüyor mu amına koyayım? Ben diyorum onlar sayesinde ayda trilyon kazanıyorum. Sikinde mi sence?
Olsun. Olsun.
Sikinde miyiz sence de şöyle? Ben de onlar için, ben, ben de onlar için siklemiyorum ama.
Olsun.
Sikim hakkına yollara.
Şimdi sen iki yüz üç yüz bin insan siklemiyor musun?
İzlemesinler amına koyayım. Siklemiyorum amına koyayım.
Onlar olmasa sen ne olacaksın?
Ne demek olacağım amına koyayım?
Hiçsin amına koyayım.
Bana ne amına gitsinler.
Onlar seni buraya getirdi.
Kime? Bok onlar.
Az önce öyle mi dedin ki sen?
Yok, Soyak ailesini sikeyim dedim ben.
Ee, arkadaşlar şöyle bir gerçek de var. Az önce zaten çoğu gerçeği gördünüz ama bilmenizi istediğimiz bir şey daha var. Ee, Ekin size kendini e, fakir olarak gösteriyor ya da kazancının olmadığını olarak, kazanmıyor olarak gösteriyor.
Arkadaşlar Ekin aslında e, gördüğünüz gibi az kazanan biri değil. Kendini fakir olarak göstermeye çalışıyor. E, aslında kazandığı güzel yüklü bir miktar parası var. Ama o, o parayla yetinmiyor. Daha çok istiyor. Daha çok hırslanıyor. Sürekli bir şeyler almak istiyor. Gözü paradan başka bir şey görmez hale geldi. Tam ailesine bakıyor. Bir bakıma yardım ediyor annesine ya da e, ablasına. Bunu hoş, güzel bir şey. Onu takdir ediyorum. Fakat bu yaptığı yardım zaten kendini hiçbir şekilde etkilemiyor bile. Çünkü yaptığı yardımın beş katını on katını kazanıyor. Bir saat, bir buçuk saat.
E, altmış dolar ne ya? altmış dolar aya bin sekiz yüz dolar para yapar. Evet. Ağlıyorum amına koyayım ya. beş bin iki yüz elli lira yaptım.
beş bin iki yüz elli lira. Çok güzel kârı var. Kaç alıyorsun YouTube'dan?
Aynı para bu ne amına koyayım?
beş bin mi? on bin yok mu oğlum? Bir ara on iki bin falan alıyordun.
Ya yarrağı yedim Emin amına koyayım. bin kuruş şey alıyorum. Bin izleme yapamıyorum. Bunu, bunu niye izliyorum ben bunu amına koyayım? Mediacraft'tan önce, Mediacraft'tan sonra hayatı beş yıl X daha hızlı yaşamaya başladı. Şimdi on yıl.
E, Turgut'la Enes'e de söylemeyeceğim mi?
Söylemeyeceğim.
Onlar da şeydi yani. Ona tepkiliydi ya.
Ekin kollamayla konuştuğumu veya Unova Ekin kollama sayesinde girdiğimi hiçbir şey de söylemeyeyim. Unova'da geçirmeyeceğim onları. Çok kazanım var.
Yayında e, Yurdagül teyze, Ekin'in annesi yayında telefonla katılmış ve hani bizimle ilgili birkaç şey söylemiş. E, bizim onu sattığımızı düşünüyor ya da onu yarı yolda bıraktığımızı falan düşünüyor ama hani biz buna zorunlu kaldık.
Onu yarı yarıya.
Yani yarı yolda bırakmadık aslında. Biz sadece, sadece orada bize görülen, bize uygulanan muameleye bu kadar dayanabildik. Çünkü Yurdagül teyze bak, ben seni uzun zamandır tanıyorum. Gerçekten hani senden bu olaylar için özür dilerim. Çünkü bu olayların olmasını ben de istemezdim ama bunların nedeni Ekin. Ekin böyle oldu. Ekin değişti. Ben hiçbir şekilde değişmedim. Ben neysem en başta oyum. Senden bu konularda özür dilerim. Umarım hani bir şey demiyorum.